Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte büyücü Barley aldım arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl aldım derseniz söyleyeyim hemen size. Bizim eski tabletlerimiz vardı. Eski tabletlerimiz yapıldı. Ben dedim acaba onun Gmail'inden büyücü Barley alabilir miyim dedim. Gittim denedim. Büyücü Barley aldım. Artık Supercell ID'ye bağlıyım arkadaşlar. Beni arkadaş eklemek isteyen ekleyebilir. Burada duruyorum. Ben mutluyum yani, büyücü Barley'i çok seviyorum zaten. Barley'lerin ama en iyi kostümü Turtacı Barley. İsterseniz arkadaşlar bir el atalım. Evet siz tabi biliyorsunuz ama ben ilk defa aldığım için hayatımda şu an ilk defa oynamayacağım ama ilk defa alıyorum yani kendim hesabımda. Şimdi oynayalım şöyle. Ben arkadaşlar Yiğit'in görev videosunu hala atamıyorum. Bunu buradan söyleyeyim. Yani kapatmayı düşünüyorum seriyi daha başlamadan. Neden dersiniz arkadaşlar? Çünkü videoyu çekiyorum çekiyorum, kendiliğinden kapanıyor böyle video. Yani böyle 3-4 kere denedim, kendiliğinden kapandı video. O yüzden atamıyorum, kapatabilirim diye diyorum buradan hemen. Benim aslında kırmızı büyücü Barley'm vardı arkadaşlar. Ama o bence çok kötüydü. En kötü Barley kostüm bence kırmızı büyücü Barley'dir. Hop öldü. Barley'nin aksiyonu çok çok iş yapıyor ya. Şöyle. Tara varmış. Buna yarıyor diyorum işte. Gördünüz mü? Çok işe yarıyor bir aksesuar. Ben kostümü evet seviyorum. Ama güzel kostüm ya. En iyi Barley kostümlerden biri diyebilirim. Supercell'in verdiği bedavaya bir hediye. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bak arkadaşlar zaten kişisele bakıyoruz. Bakın burada zaten şu kostümü hediye edildi. Büyücü Barley. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.